Merhaba sevgili kovalar. Bugün kendinizi daha da iyi ifade edip insanların dikkatini çekebilirsiniz. Bazı kişiler bilgi ve yaklaşımlarınızdan etkilenerek sizinle daha yakın bir bağ kurmak isteyebilir. Bugün 10 Mart 2015 Salı, Mars günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen ay duygularımızı derinleştirirken daha kararlı ve hırslı davranmamıza neden olabilir. Sabah erken saatlerde Ay, Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Sezgilerimiz güçlenebilir ve mesaj veren rüyalar görebiliriz. Manevi ve ruhsal çalışmalar için günün erken saatlerini değerlendirebiliriz. Koç burcunda ilerleyen Mars, Aslan burcundaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Enerji ve motivasyonumuz güçlenirken istek ve amaçlarımız doğrultusunda daha cesur ve iyimser girişimlerde bulunabiliriz. Yoğun enerjimizi dengelemek için fiziksel aktivitelere ve spora zaman ayırabiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz